Benim sürekli WhatsApp'ta bekleyen, görülmemiş, okunmamış mesajlarım var ama mesela ilk boş vaktimde ya da gün sonunda hemen sıradan okunmamışları okuyup görüldü atma diye bir şey yok bende. Hepsine mutlaka bir şey yazarım filan. Fakat o kadar kısıtlı ki zamanım ve bazen o kadar yazıyla çok uzun yazmak gerektirecek şeyler soruluyor ki özellikle kız gruplarında. Ben ses atıyorum ve WhatsApp'ta ses atılmasından, şu internet dünyasında, şu gençlik camiasında, şu gençlikte herkes nefret ediyor. Özellikle gençler WhatsApp'tan ses geldiğinde inanılmaz korkuyorlar. Bir anksiyeteler basıyor, bir triplere giriyorlar, aşırı rahatsız oluyorlar. Özel alanı ihlal edilmiş gibi hissediyorlar ve bunu terbiyesizlik, saygısızlık olan görenler de var olarak görenler de varmış WhatsApp'tan ses atmayı. WhatsApp'tan ses atmayacaksam arkadaşlar bana bir şey sormayın o zaman.